Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nothing Man. Bugün Samp oynuyoruz'un birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, bir tane karakter seçeceğim. Ben Sweet'i seçmek istiyorum. Neyse şunu seçelim ben. Ryder'ı seçelim. Öyle Samp'ta takılacağız. Kafamıza göre takılacağız. Ne yaparsak ne edersek yapacağız işte, öyle takılacağız kafamıza göre. Şimdi dağdan başladık. Ee, M bir hemen M'ler var. Ee, şeye gidelim bir. Mod üç gidelim. Şu kimsenin olmadığı bir yerde size arabaları göstereceğim. M bir, M iki, M üç falan. Ee, nerede gösterebilirim? Burada gösterelim. Hemen şöyle duralım. Şimdi M'ler var. M'ler modifiyeli araçlar. Ee, Advance serverındayım. Şimdi M bir yazdığımızda slash M bir yazdığımızda Infernus verir modifiyeli. M ikide e, böyle bir araç. Adını bilmiyorum. Jeep gibi bir şey. Ateş edemiyoruz hiçbir şekilde. Ee, M üç motor modifiye gibi bir şey. M dört böyle bir araç. Eskilerden güzel olmuş. M dörtte kaldıydık. M beş böyle bir araba. Gördüğünüz gibi. M altı böyle. Sultan'ındı galiba bu arabanın adı. M yedi böyle Uranus. Uranus dedim. Uranus. V sekiz e, pardon M sekiz V sekiz yazmışım. Böyle çok güzel olmamış fazla. M dokuz da böyle. M on var mı bilmiyorum. M on, M on bir bayağı gidiyor bu. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ben bununla devam etmeyeyim. Ben hemen Infernus'umu alacağım. Şimdi ilk olarak nereye gidelim? Ee, şu müziğin sesini aslında bir tık daha yükseltebilirim. Yok, çok fazla oldu. Hayır. Ee, müzik güzel oluyor. Güzel müzikler koyuyorlar buraya. Evet şimdi ee, bakalım. Şurada birkaç adam varmış. Buraya gidelim. Şurada bir drift çekerek dönelim. Çarpmaktan kork korksaydık Infernus almazdık yani. Çıkmıyor lan. Ulan var ya.
Tamam. İkiye basarak tamir ediyoruz. C T R L veyahut da ateş tuşuna basaraktan nitroyu açıyoruz. Nitroyu açmayacağım çünkü çok hızlanıyorum. Zaten zaten kasıyor. Şöyle dönelim hop. Oyun çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel zaman geçiriyor ve zaten indirmesini çektim. Ee, indirmesine bakabilirsiniz kanalımda. Ee, hatta linkini e, şey yapabilirim. Şimdi buraya koyuyorum. Bu ekrandan bir yerden tıklayıp gidebilirsiniz. O indirme videoma. Bunu oyunu indirme videoma. Şimdi biz burayı işaretledik. Burada birkaç kişi var. Şimdi inelim şu adamı öldürelim. Öldürdük. Bana vuracak bunlar büyük ihtimalle. Infer bilmeyenlere söyleyeyim. Infernus bu oyunun en hızlı arabası. Ee, drift bilmesek Infernus almazdık yani. Infernus O P. Wow. Biraz böyle arabanın dönmüyor. El freni çekmedikten sonra dönmüyor. Onun için onu ayarlarsanız sizin için sıkıntı olmaz. Hop çarptık. O biri geldi. Şu üst tarafta. Takip edelim onu bakalım. Wow, burada bir şey olmuş. Yetişiriz ona ya. Şurada duralım abi. Hemen şuradan zıplayaraktan. Patlatabileceğiz mi? Patlatamayacağız. O zaman aman alalım ben bire. Pa- şey yapmayı bilmiyorsa öldürebiliriz. Kimden kaçıyorsun oğlum sen? Kaçıyor, onu yakalarım ben.
Oo, burada yanlış şey var. La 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 la. Mal ölecek şimdi. Onu bunu vursak. Tam biri vuruyor. Oo, öldürdü şerefsiz ya. Ulan. Neyse. Güzel, onu öldürdük. Allah'ım Infernus'umuzu gidelim abi, buraya girmek. Wow, yan yan gitme keyif. Wow. Çıkar abi ya, Infernus bu. Boru değil. Alttan gözüküyor. Acaba nereye çıkıyor? Oo, boom. Buradan da uçalım. Şöyle geri gidelim. Çarpalım. Uçma keyfi. Uuu. Wow. Kafa üstü düşeceğiz. Hop, düzelt kendimizi. Y'ye basıp düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Hop. Hadi düş. Haydi be. İş. En aşağıdan başlayak. Burada var ya bir drift çekilir. Uf. Ya o zaman şey alalım. Elegy alalım. Elegy drift kralıdır arkadaşlar. Drift Elegy ile çekilir bu oyunda. Bakalım çekebileceğiz mi? Olmadı. Ya biz Infernus alak ya. Hızlı ya hani. Hadi seri seri geçeriz.
Dar, dar mı girilir drifte? Geniş mi girilir bilmiyorum ama. Yani iyi drift çekerim aslında. Şöyle girersek. Sıkıntı olmaz. Buna da şöyle. Wow. Uçma keyfi. Şu Zeynep yazıyor ya. O büyük ihtimalle kandırıyor malları. Bizim erkek avazaları. O da erkek bence. Benim tahminim böyle. Oo, düşüyoruz, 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 düşüyoruz. Hop. Tamam hop tamam. Hop çarptık gene. Uçma keyfi hadi. Dönmüyor ve kasıyor şu anda oyun. Kumlarda var ya bir drift çekilir. Hop. Evet, drift kralı. Hop takla. Hayır. Ee, daha gidelim. Hayır. Evet arkadaşlar, neyse. Ee, bu videoda buraya kadar olsun. Ee, izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ee, beğen beğenebilirsiniz yani aşağıdan. Beğen butonuna basarsanız çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olursanız çok minnettar kalırım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.